Türkiye, Azerbaycan Şehitleri Fotoğraf Köşesi ilgi çekiyor. Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesinde bir vatandaşın evinin bahçesinin duvarına yaptırdığı Türkiye, Azerbaycan Şehitleri Fotoğraf Köşesi vatandaşların ilgisini çekiyor.
Burak Bey'in hazırlamış olduğu sergiyi görmeye geldik. Sergimizde neler var? 420 adet şehidimizin 210 tanesi Türk şehidimiz, 210 tanesi de kardeş milletimiz Azerbaycan şehitlerimiz.
Burada Türkiye'de ilk yapılmış olan hem kardeş ülkemiz Azerbaycan'ın şehitlerini tanıtmak amacıyla hem Türkiye Cumhuriyeti'nin şehitlerinin unutulmaması için bir köşe yaptık. 100 metre uzunluğundaki duvarlarda 420 şehit fotoğrafı var. 210 Türkiye Cumhuriyeti şehidi, 210 kardeş ülkemiz Azerbaycan'ın şehidi. Çünkü Azerbaycan bizim kardeş ülkemiz. Her zaman kötü günümüzde onlar bizim yanımızda. Biz de onları unutmayacağız, unutturmayacağız. Şehit Azerbaycanlı şehidimiz Nurlan Akşiyev, Lüleburgazlı şehidimiz Şehit Komandör Recep Savaş Sinar, Şehit Pilot Albay Uğur Yıldız, Azerbaycan'ın milli kahramanı Şehit Pençeli Teymur.
Buradaki tanımını yaptığı, arkadaşımın sunumunu yaptığı şehitleri kim olduklarını, dolayısıyla nerede şehit olduklarını mutlaka araştırın, sorun.